Arkadaşlar hepinize merhaba. Garage üç yüz altmışın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün karşınıza iki bin on iki model Maserati Granturismo dört yedi F bir bir araçla karşınızdayız. Araç yaklaşık bir iki ay, iki buçuk aydır bizde, ortağımın arabası, Hakkı'nın arabası. Kendini videolarda göremiyorsunuz ne yazık ki. Bugün de çok direttim. Gel senle bir dakika otuz saniyede olsa bir görüntü alalım, bir konuşalım ama kendisini bir türlü ikna edemedim. Buradan ona bir serzeniş olsun diyelim daha doğrusu. Aracı dıştan M C Stradale, ön tarafını da iki bin on sekiz makyajlıya çevirdik. Ön tamponda farlarımız, panjurumuz, ön tamponumuz ön tarafta tamamen farklı. Onun haricinde yirmi inç M C Stradale'in orijinal jantlarını kullandık. Ayrıyetten arka tamponunu kullandık ve arka tamponunda da, e, egzoz çıkışlarının yerleri farklı olduğu için aracı İskender Usta'ya götürüp İskender Usta'ya bıraktık ve bize hem çok fazla abartmadan güzel bir ses hem de görüntüsünü M C Stradale'ye çevirdi. Bunun haricinde araçta bahsedebileceğim aslında çok fazla bir şey yok. İçine çok girmedik. Normalde içinde M C Stradale'in o içinde orijinalinde işte karbon detaylar, alkantaralar vesaire var. Fakat biz hani içini şu anda daha yapmayı düşünmedik. Zaman da bulamadık çok fazla açıkçası. Belki yaza doğru, sonuçta Hakkı'nın da sağ solu belli olmuyor. Çok bineceğim, evet yaza kadar binerim, onu yaparım deyip de bir ay sonra arabayı da satabilir. O yüzden hani oralara da çok fazla girmedik. Onun haricinde size ne anlatayım bu arabayla ilgili? Ha evet, bu sırada fren kaliperlerini boyatmıştık. Bunun fren kaliperlerinin boyanma videosu yok. Fren kaliperleri bunun gri yanlış hatırlamıyorsam. Arabanın hiçbir videosunu çekmedik açıkçası, doğru. Kaliperlerini boyatmıştık Maslak'ta Kadir Usta'ya. O da güzel bir işçilik çıkarmış. Teşekkür ediyoruz ona da buradan.
Onun haricinde ne anlatayım size ben arabayla ilgili bilemedim. Gelin aracı biraz da içeride incelemeye gidelim diyeyim ya. Ben de bugün arabayla video çekeceğiz diye siyahlara büründüm. Biraz güzel çıkayım dedim ama bakalım. Bu arabadaki bu V sekizin sesi doksan iki M üçte de bunda da inanılmaz derecede hoşuma gidiyor. otuz dokuz M beşte de evet güzel bir ses vardı ama gene doksan iki M üçün ve işte Gran Turismo'nun sesi bana böyle çok daha güzel, tatlı geliyor. Hani birazdan yola da çıkarız, yolda da dinlersiniz sesini. Ee, normale zaten aldığımızda ses tamamen farklı. Sport aldığımızda zaten hemen bir ses farkını anlayabiliyorsunuz. Sporttaydı. Sportunu kapatalım. Normale aldığımızda ikisinin arasında inanılmaz derecede fark var. Ama yolda çok keyifli ve inanılmaz da güzel. Gelin hep birlikte yolda biraz da sohbet edelim. Evet arkadaşlar, Maserati ile yol turumuza çıktık diyelim. Evet, biz çok fazla inceleme videosu açıkçası çekmedik. Genelde yaptığımız işlerden bahsediyorduk. Malum pandemi süreci, çoğu iş yeri kapalı ve çoğu insanlar evlerinde olduğu için bu hafta da sizleri videosuz bırakmamak istemediğimiz için hani ne yapalım dedik. Kendi elimizdeki olan arabalarla size bir şeyler yapalım dedik. Smart'lardan sıkıldınız gördüğüm kadarıyla. Çok fazla çünkü Smart videosu çektik size. Onun haricinde bir tane Sport'umuz var iki bin on beş model. Onu makyajlayacaktık. Onun videosunu yapacaktık. E, fakat işte kapalı olan, işte kaportacı kapalı, boyacı kapalı, elektrikçi kapalı. Bu bayramdan sonra sizin için gene bir video çıkarabileceğiz diye tahmin ediyoruz. Bu hafta da boş geçmeyelim dedik. Güzel bir Maserati videosu elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce size anlatalım, çekelim. Size göstermek için böyle bir video düşündük. Maserati'ye gelecek olursak Hakkı arabayı günlük kullanıyor. Kullanılabilecek bir araba mı? Evet, günlük kullanılabilecek bir araba. Çünkü artık hani doksan iki M üç olsun, işte ne bileyim F seksen M üç olsun, F seksen iki M dört olsun. Artık bu arabalar da günlük kullanıma uygun araçlar. Önceden şeydi yani, atıyorum hafta sonu kullanırım mantalitesinde olan arabalardı. Ama artık öyle bir şey yok. Bu arabalar da günlük kullanılabilecek, keyifli sürebileceğiniz arabalar. Agresif bir araba, kuvvetli bir araba. M C Stradale'ye göre aşağı yukarı yüz on kilo daha ağır bunlar. Biz daha önce de bir tane M C Stradale dönüşüm projesi yapmıştık. Beyaz bir arabaydı. Evet, onun görüntülerini de ekleriz. Onda işte kaput vardı, çamurluk vardı, hatırladığım tamponları vardı gene. Ama ön olarak hani iki bin on sekiz makyaj daha önceden yapmamıştık. İşte önde farlarını bahsetmiştim size gene. Farlar, tampon, panjur önü tamamen farklı. Önü farklı, arkası farklı gibi oldu aslında ama arkada da M C Stradale'nin tamponu bana göre çok agresif duruyor ve çok güzel duruyor. Yani egzoz çıkışlarının ortadan olması ne bileyim.
Bana göre gayet keyifli ve tatlı oldu. Normal arabayı şu anda zaten oto standart modunda kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi sessiz, herhangi bir ses yok. Keyifli. Agresif kullanmak istediğinizde tabii ki size bu hazzı yaşatabiliyor, bu keyfi verebiliyor. Onun da birazdan denemesini hep birlikte yaparız. Siz de izlersiniz. İvmelenmesi inanılmaz hızlı. Yanlaması bir M araba gibi değil açıkçası, eyvallah, ama yine de keyifli bir şekilde yanlatıyor. Öyle yanlayabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Burada modlarımız mevcut. İşte E S P off modumuz var. Park off modumuz var. Park sensörlerimizi iptal, iptal ediyor. Oto modu var. Manuel veya otomatik olarak hani kullanmak isterseniz aradaki, yani manuel mi kullanmak istiyorsunuz, otomatik mi kullanmak istiyorsunuz, onu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çoğu İtalyanlarda var, evet, dört yüz elli sekizde de var. Onun haricinde bir de sport modumuz var. Buraya kadar hep sport modumuz kapalı, E S P'miz kapalı kullandık. Şimdi artık onları da devreye sokalım. Size biraz daha arabadan hırçınlığından bahsedelim. Şimdi biraz önceki sakinliğinden, esnaflığından eser kalmadı diyebilirim. Camı bilerek açtım, hani sesini belki daha iyi duyabilirsiniz diye. Yani inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel bir araba. Size de bu duyguyu yaşatmaya çalışıyorum ama hani tabii ki ne kadar videoda bunu size yansıtabilirim ondan emin değilim. Verdiğimiz görüntüler haricinde dışarıdan da görüntüler çekeceğim. Dışarıdan da izleyebilirsiniz. Evet, yeşil yanmasına rağmen devam eden yayalarımızı da bekliyoruz. Bu arada downshift'i de çok güzel, inanılmaz. Hani doksan iki M üçteki o yırtıcılık downshift olayı e, Gran Turismo'da da mevcut. İnşallah duyuyorsunuzdur siz de. Sıfırdan kalkışını hiç denemedim ben de daha önce. Ben de deneyeyim. Ee, bakalım.
Hakkı abinin benzinlerini bitirelim, gezelim. Çevirmeye girmeden sanayinin içinde güzel güzel gezelim. İmkanlarımız kısıtlı olduğu için hani kusura bakmayın, çok böyle aman aman bir yol görüntüsü, işte oraya gittik buraya gittik diye bir şey çekemedim ama bir yol görüntüsünü çekeceğim. Arkadaşlar, Maserati Granturismo videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, dilim döndüğünce arabadan size bahsetmeye çalıştım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hani inceleme videosu daha önceden çekmemiştik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz. Kanalımıza like atıp bize destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.